Habertürk ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Masası ile karşınızdayız. Ben Elçin Ateş Ersoy ve sevgili partnerim Dr. Ufuk Alatekin'le birlikte bugün yine sağlığa dair merak ettiğiniz bir konuyu konuşacağız.
Merhaba. Bugün yine güncel bir konumuz ve konuğumuzla sizlerle birlikteyiz. Hadi başlayalım.
Evet sevgili izleyiciler, Sağlık Masası'nın bugünkü konuğu genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Halil Coşkun. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bizler de iyiyiz. Hocam gitgide şişmanlıyoruz galiba, değil mi? Hem dünya olarak hem de ülke olarak. Öncelikle obez ya da morbid obez nedir? Hangi kilodaki insanlara bu kavram konulabiliyor? Bunu öğrenmek istiyorum.
Tabii, yani obezite tabii dünyanın en büyük problemi. Dolayısıyla da bizim ülkemizde de en büyük problemlerden bir tanesi maalesef. Özellikle pandemi döneminde kilo problemi çok daha önemli bir noktaya geldi. Çünkü bu Covid-19'da maalesef en büyük risk faktörlerinden bir tanesi de kilolu olmak. Yani obez olmak, çünkü hastalığın ağır geçirilmesine sebebiyet veriyor. Biz kime obez diyoruz? Aslında biz obeziteyi tanımlarken insanların sadece kilo değerine bakmıyoruz. Kiloyla boy arasında bir orantımız var ki biz buna vücut kitle indeksi veya beden kütle indeksi dediğimiz bir indeks tanımlıyoruz. Burada normalde bu indeksin hesaplarken kişinin kilosunu kilogram cinsinden bölüp boyun metrekaresine böldüğümüzde bir sonuç çıkıyor ortaya. Eğer bu sonuç 18 ile 25 arasındaysa bu normal vücut kitle indeksi demek. Eğer 25 ile 30 arasındaysa biz buna fazla kilolu diyoruz. 30'un üzerindekileri obez diyoruz. Bu değer 40'ın üzerine çıkarsa ona da morbid obez, yani hastalıklı düzeyde olan bir obeziteden bahsetmiş oluyoruz.
Ne zaman diyetle zayıflayıp zayıflamayacağına veya diyetle zayıflayabilecek bir hastanın ameliyat olması gerektiğine karar veriyoruz?
Şimdi aslında bu konuda bütün dünyada kullandığımız standart bir takım kriterler var. Öncelikle biz bir kere şuna bakıyoruz. Kaç yıldır obez bu birey? Çünkü hani bazen insanlar vardır, işte hocam derler ben 2 ay, 3 ay önce işte çok kilo almaya başladım. Hayır, tabii bu bir kriterimiz değil. En az 3 yıldır obezite ya da ciddi kilo problemi olması lazım. Sonra eğer vücut kitle indeks değeri 40'ın üzerinde ise veya 35 ile 40 arasında olup yandaş hastalıkları varsa, ki burada özellikle tip 2 diyabet, hipertansiyon, işte karaciğer yağlanması, uyku apne sendromu gibi kiloyla bağlantılı hastalıkları mevcutsa o zaman bu insanları artık cerrahi tedaviye yönlendirebiliriz. Çünkü Elimizdeki sonuçlar şunu gösteriyor. Bu kilo değerinde ve bu hastalıklara sahip olan bireyler bu kadar uzun süredir eğer bu kiloyla baş edemiyorlarsa o zaman diyetin, egzersizin ya da ilaç tedavisinin artık bir faydası olmuyor maalesef. Yani en azından çok fazla olmuyor. Cerrahi çok daha etkili, iyi kilo kaybettirip hastalıkların da gerilemesine sebebiyet veriyor.
Peki arada sınırda kalan hastalarda öncelikle diyet ve ameliyatsız zayıflama yöntemlerini öneriyor musunuz?
Elbette yani hiçbir zaman tabii ki bazen suistimal olabiliyor hastalar tarafından. Yani işte 10 kilo 15 kilo fazlası olup da ya ben gideyim ameliyat olayım işte bu kilodan bir an önce kurtulayım. Tabii ki böyle bir şey için asla ameliyat etmiyoruz. Zaten obezite cerrahisi hani estetik kaygılarla yapılacak olan bir ameliyat şekli değil. Gerçekten insanların sağlığını daha iyi hale getirebilmek amacıyla yapılan bir ameliyat şekli. Tabii burada hiçbir zaman bir kere 30, yani vücut kitle indeksi 30'un altında bulunan fazla kilolu gruba asla cerrahi tedavi önermiyoruz. Belki ufak son dönemde bir yeni gelişme var. Özellikle vücut kitle indeksi böyle 30 ile 35 arasındaki obezitenin birinci grubu dediğimiz grupta ağır diyabet varsa, mesela yüksek düzey insülin kullanıyorsa o zaman bu gruptaki kişilerde bizim obezite ve metabolik cerrahisini seçerek uygulamak mümkün hale geldi.
Hı hı.
Ama bu daha sınırlı sayıda.
Aslında obezite cerrahisi sadece obeziteyi tedavi etmeye yönelik değil. Bunun beraberinde getirdiği hastalıkları da şöyle diyebilir miyiz?
Elbette.
O zaman başka avantajları da var obezite cerrahisinin. Nedir bunlar?
Aslında en önemli olan noktası bu obezite cerrahisinin. Yani obeziteden yani kilo vermek aslında sadece zayıflayıp fiziksel açıdan iyi görünmek anlamında yapılan bir ameliyat değil.
Hı hı.
Bize gelen hastalar gerçekten şu grup hastalar. Hocam ben aslında hani fiziksel olarak çok büyük bir sorunum yok ama ya inanın işte hipertansiyonum var, artık 2 ilaca çıktık. Benim diyabetim var, insülin kullanmaya başladım. Her doktora gidiyorum, doktor bana diyor ki kilo ver. Yani ilaç yazıyorum sana ama yani bu ilaçlarla olacak gibidir. Kilo verirsen bu hastalıklardan kurtulabilirsin. Gerçekten obeziteye bağlı yandaş hastalık dediğimiz bu hastalıklar kilo kaybedince geriliyor. Hatta büyük bir kısmı tamamen kayboluyor. Dolayısıyla aslında sadece obeziteyi tedavi ederek fiziksel olarak insanların yapısı değişmiyor. Hastalıklarının gerilemesiyle birlikte genel sağlıkları düzelmiş oluyor.
Çok değerli tabii. Bu aslında dış görünüşten çok daha değerli.
Gerçekten inanın çok değerli. O yüzden dünyadaki obezite ameliyatı sayısı da gitgide artıyor. Evet, biz bazen hani sosyal medya, işte TV vesairelerde bazen suistimale açık bir alan aslında kilolu olmak. Çünkü düşünün sadece cerrahisi değil, işin bir de bu hani tıbbi ilaç kullanımı, fiziksel egzersiz, bunlar da bazen suistimal edilebiliyor. Cerrahi özellikle ihtiyacı olan bireylerde gerçekten bir kere yaşam süresini uzatan bir tedavi şekli.
Peki bu obezite cerrahi ameliyatları nasıl gerçekleştiriliyor?
Şimdi artık tabii tıpta da ciddi bir teknoloji kaydettik. Bu ameliyatları yaparken laparoskopik yöntem ya da robotik cerrahi dediğimiz kapalı yöntem sistemiyle bu ameliyatları yapıyoruz. Yani artık hani çok eskilerden açık cerrahi ameliyatlar yapardık. İşte karın açılırdı, oraya müdahale edilirdi. Artık bunları yapmıyoruz. Kapalı ameliyatların şöyle avantajları var. Bir kere gerçekten ameliyat süresi kısa, büyük bir kesi izi olmuyor. Dolayısıyla ameliyattan sonraki iyileşme süreci son derece hızlı. Doğal olarak bir kozmetik problem çok aşağı minimalize edilmiş durumda ve hızlıca iş hayatlarına geri dönebiliyorlar. Kapalı cerrahi obezite ameliyatlarında en sık başvurduğumuz ana yöntem.
Hocam peki gerçi şimdi anlattıklarınızla eskiye göre çok daha kolay olduğunu görüyoruz ama riskleri var mıdır? Zor ameliyatlar mıdır?
Her ameliyatın riski vardır. Yani ben bazen hastalara hep bunu anlatırken söylüyorum. Yani diş çekmek de aslında öyle çok basit alınacak bir şey değil. Evet, tabii ki bir obezite ameliyatıyla kıyaslanamaz ama bazen gerçekten çok büyük problemler ortaya çıkarabilir. Temelde her ameliyatta olan ortak komplikasyonlarla karşı karşıya kalabiliriz. İkincisi, kilolu olmak tabii ki cerrahi riski artıran bir faktör. Yani tek başınıza kilolu olduğunuzda bir safra kesesi ameliyatı olursanız burada da riskiniz artıyor. Ama gerçekten cerrahi teknolojiyle birlikte anestezi, yoğun bakım, işte hasta bakım gibi bir takım teknolojilerimiz de çok üst seviyeye geldi. Bugün bir laparoskopik ya da robotik cerrahi yöntemle obezite ameliyatı ortalama 1-1,5 saat sürüyor. Ve hastanede yatış süresi 2 ya da 3 gün. Ve bundan sonra da hastayı hızlıca taburcu edebiliyoruz.
Oldukça kısa bir süre aslında 2-3 gün böyle bir ameliyat için.
Evet, yani bir kere uzun bir hastane yatışı gerektiren bir ameliyat değil.
Ameliyat sonrası kilo verme sürecinden bahsedebilir miyiz biraz hocam?
Tabii ki. Şimdi bir kere ameliyat olduktan sonra hasta taburcu olur olmaz aslında kilo vermesi hemen başlıyor. Tabii ben ameliyatın cerrahi teknik kısmına girmedim ama temelde bu ameliyatlar aslında iki mekanizmayla çalışıyor. Birincisi hacim kısıtlıyoruz özellikle mide üzerinde. Yani kişinin yemek yemesini azaltmış oluyoruz. İkincisi de iştah hormonunda bir gerileme sağlıyoruz. Çünkü iştah hormonu özellikle mide kısmından salgılanıyor. Midenin büyük kısmı çıkınca bu hormon seviyesi azalıyor. Ya da bir başka gastrik bypass gibi ameliyatlarda emilim kusuru oluşturuyoruz. Dolayısıyla ameliyat, hangi ameliyat tekniğini uygularsak uygulayalım, hasta taburcu olduktan sonra kilo vermesi hemen başlar. O yüzden tabii ki sonucu da hemen ortaya çıktığı için hastanın motivasyonu da gerçekten o seviyede yüksek olmuş oluyor.
Peki hocam şimdi fazla kilolu olup olmadığımızı basit olarak hesaplayacağımız bir yöntem var mı?
Hı hı. Tabii. Aslında şöyle bir takım matematiksel formüller kullanıyoruz. Fazla kiloluyu gene biz aslında vücut kitle indeksimize bakarak karar vermemiz lazım. Bazen hastalar bana şunu soruyor. Hocam işte kaç kilo olunca ben fazla kilolu olurum? Buradaki değer sadece tek başına kilolu olmak değil. Yani kilonun miktarı değil. Boyla da önemli. Yani siz şimdi hani 100 kilo olup da 1.90 boyundaki bir bireye fazla kilolu diyemeyiz.
Şunu yapıyoruz. Vücut kitle indeksini hesapladığımızda eğer 25'in üzerindeyse bu kişiye fazla kiloludur diyebiliriz. Ama ne kadar fazla kilom varın hesabını yapacaksak o zaman da şöyle bir formülümüz var. Kişinin boyundan, örnekle açıklayayım. Örneğin 1.70 boyunda 100 kilo diyelim ki. 1.70 boyunda erkek hastaysa bu 170 santimetreyi 150 santimetreden çıkarıyoruz. Örneğin 20 çıkıyor. Bunu erkeklerde 0.7 ile bayanlarda da 0.6 ile çarpıp elde edilen sonucu 50 ekliyoruz. Bu sizin ideal kilonuzu veriyor matematiksel olarak. Sonraki ana kilonuzdan bu değeri çıkarttığımızda ne kadar fazla kilonuz olduğumuzu buluyoruz.
Tabii burada kas oranı vesaire gibi başka şeyler de giriyor işin içine.
Elbette demin onu söylemeye çalıştım. Hani bir erkek hastayla bir bayan hastanın fazla kilolu oranını hesaplamak birbirinden farklı şeyler. Bazen fazla kilosu vardır ama yapısal itibariyle öyle göstermeye de bilir. Ama tıbbi olarak vücut kitle indeksi en temel aracımız hesaplama yaparken.
Peki ameliyat sonrası hastalar ne zaman normal hayatlarına geri dönebilirler?
Aslında kapalı ameliyat oldukları için taburcu olurken hastalar zaten normal yürüyerek sıvı diyetlerini almaya başlayacak şekilde taburcu oluyorlar. Hemen hemen hastalarımızın tamamı bir hafta 10 gün içerisinde normal aktivasyonlarına dönebilirler. Hatta işlerine dahi başlayabilirler. Ama bazen hastalar hani ben birazcık dinlenmek istiyorum diyor. Tabii ki ona bir şey demiyoruz. Ama normal şartlar altında bir hafta 10 gün içerisinde normal aktivasyona dönüp işlerine başlayabiliyorlar ameliyattan sonra.
Zor verilmesi gereken bir karar aslında değil mi? Bu öncesinde hastanın psikolojik olarak da hazır olması sanıyorum önemli. Bu aşamada nasıl bir takım değerlendirmelerden geçiriyorsunuz hastaları?
Tabii ameliyat hazırlığı çok önemli. Burada da psikolog ya da psikiyatrist kontrolü de çok önemli. Ameliyatlara, yani daha doğrusu kişi bize gelip gerçekten bir hekim olarak eğer tıbbi endikasyon koymuşsak zaten bir protokolümüz var. Mutlaka hastayı ameliyattan önce psikologumuz görüp bir değerlendiriyor. Endokrinoloğumuz görüyor çünkü bir endokrinolojik kilo almaya sebebiyet veren bir hastalık var mı? Bunu ekarte etmemiz gerekiyor. Mesela endoskopik kontrol yapıyoruz. Midesinde bir problem olmadığını görüyoruz. Kardiyoloji görüyor, göğüs hastalıkları görüyor. Aslında ameliyat öncesi geniş kapsamlı bir tetkik aşamamız var. Ama psikolojik açıdan karar verme genelde inanın hastalar en son noktada başvuruyorlar. Büyük bir çoğunluğu için söylüyorum. Çünkü çoğu kişi fazla kilolu olmaktan dolayı ameliyat olmak öyle çok kolay verilebilecek bir karar değil. Çünkü bir kere sosyal olarak zaten bir baskı oluyor. Yani sen şimdi kiloyu verememişsin, bunun için gidip ameliyat mı oluyorsun? İşte kolay yöntemi mi seçiyorsun gibi ama öyle de değerlendirmemek lazım. İhtiyacı olanlarda, özellikle hastalığı olanlarda, yandaş hastalığı olanlarda Ameliyat kararını bence hekimle birlikte ortaklaşa verip özellikle aile bireylerinin de destek olması ameliyat sonrası başarıyı artıran önemli faktörlerden bir tanesi.
Aslında obezite cerrahisi, yani yaptığınız iş multidisipliner bir yaklaşımla olması gereken.
Kesinlikle.
Peki ameliyat yapıp da tekrar kilo alan, bunu koruyamayan çok hasta vardır diye düşünüyorum.
Şöyle aslında bir bütüne baktığımızda çok hasta yok. Ama ben hep hastalara şunu söylüyorum. Ameliyat sihirli bir değnek değil. Ameliyat bir araç. Ama etkili bir araç. Yani bunu biraz şöyle düşünün. Örneğin kalp koroner damarlarınız tıkalı olup en son aşamada kalp cerrahisine gidip koroner bypass ameliyatı olursunuz. Koroner bypass ameliyatında 2-3 damar değiştirilir, yeni damarlar takılır. Ama kalp cerrahı hastayı taburcu ederken şöyle demez. Bu sana 20 yıl yeter, hiçbir problem olmaz demez. Eğer dikkat etmezsen tıkanır bu damarlar denir. Biz benzer şeyi söylüyoruz. Ameliyattan sonraki ilk 1-1,5 yıllık periyot çok güzel kilo kaybediyor hastalarımız. Ancak daha sonra sonuç itibariyle yemek yeme alışkanlıklarımızı değiştirmemiz de gerekiyor burada. Bu konuda evet zorlanan, kurallara uymayan, işte o ya ameliyat oldum her şey bitti diyen hasta grubumuz oluyor. Evet geri kilo alımlarını da bazen görüyoruz. Böyle durumlarda tabii yaklaşım şekillerimiz var. Hemen tekrar kalkıp da bir ameliyat değil de beslenme alışkanlığı, işte psikologla ilgili olan değerlendirmesi, bu konuların hepsinin üzerinden tekrar geçmemiz gerekiyor. Tabii.
Bu süreçte aslında hep hastayı siz takip ediyor oluyorsunuz o zaman.
Evet, aslında en önemli noktalardan birisi de hasta takibi. Cerrahlar gerçekten bizler hastanın takibe gelmesini çok isteriz ama hasta bazen öyle bir mutluluk duygusuyla kaplıyor ki hani bu iş bitti, çok da güzel kilo kaybediyorum deyip o kontrol ve takiplerden çok uzaklaşanlar oluyor. O zaman orada tabii problemler birazcık daha yüksek. Ne kadar iyi kontrole gelirlerse aslında başarıları da o kadar çok artıyor.
Peki hocam bu hastalarda az önce dediniz ya hemen başka bir ameliyat, başka bir ameliyat yapılabilir mi? İkinci bir ameliyat olabilir mi?
Tabii ki şöyle, biz ona revizyon ameliyatı diyoruz. Tabii ki ilk olduğu ameliyatın tipine göre değişmekle birlikte geri kilo alımlarında ki burada bir takım kriterlerimiz var. İşte en az 2 yılın geçmesi gerekiyor. Sonra kaybettiği kilonun işte bizim fazla kilo kaybının %50 altında olması gerekiyor gibi bir takım kriterler eğer tutuyorsa bu hastalarda bir de bazen şöyle oluyor. Örneğin diyabeti var, düzeliyor fakat geri kilo almasıyla birlikte tekrar nüksedebiliyor. Böyle hastalarda ikinci cerrahiler tekrar gündeme gelebilir. İlk ameliyatın tipine göre farklı bir ameliyata çevirebiliyoruz. Örneğin tüp mideyi gastrik bypass'ı ya da gastrik bypass'ı duodenal switch gibi farklı ameliyat tiplerine çevirme imkanımız var. Ama oranları az. Hani çok yüksek oranda yapılmıyor bunlar.
Kişisel bir merak için soruyorum bunu.
Tabii ki.
Hiç böyle çok kilolu olmasına rağmen ameliyat etmeyi reddettiğiniz bir hastanız oldu mu? Ve sebebi nedir özel değilse?
Elbette. Sebebi şu.
Bazen hastalar o kadar farklı bir beklentiyle geliyorlar ki bazen onları reddettiğim oluyor. Bir de bazı önemli alışkanlıklar var. Örneğin mesela alkol kullanmak gibi önemli. O grubu çok fazla ameliyat etmek istemiyoruz. Burada kronik alkol bağımlılığından bahsediyorum. Bunu bazen kabul etmeyen hastalar olabiliyor. Çünkü o yüksek kalorili bir diyet. Ben ne kadar yemek yemeğini azaltırsam azaltayım, eğer kişi alkol içmeye devam edebilir. O zaman da kilo kaybı çok minimal olur. Dolayısıyla başarısız oluruz orada. O gruba şunu öneriyoruz. Önce bu sorun çözülsün, sonra ameliyat için gelin tekrar değerlendirme yapalım.
Yani aslında tamamen yine kendi sağlığı için bu ameliyatı reddediyorsunuz.
Elbette, tabii ki, tabii ki. Yani obezite ameliyatı dediğim gibi estetik bir ameliyat değil. Gerçekten obezite ameliyatı insan sağlığını daha iyi noktaya getiren ve daha rahat yaşamasını sağlayan ve yaşam süresini uzatan bir ameliyat.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Yeni programda yeni güncel konularla görüşmek dileğiyle.
Sevgili izleyiciler, Sağlık Masası'nın bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.